Merhaba arkadaşlar, iki kişilik motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Tracer dokuz G T.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Uh, yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. You now rocking with the best. Stepping on the gas, no brake light. I got a big dream and I aim high. Take a risk every time I play dice. I shake 'em up and it's snake eyes. I'm the same guy on the same grind.
Bunun bir de Plus'ı var ama bizde yok. Bizdeki şu anda Tracer dokuz G T. Ben bu motosiklete aşığım. Bu benim egzoz Ferhat'ımın motoru. Defalarca motoru sürme fırsatım oldu, gezme fırsatım oldu. Kısa mesafe, uzun mesafe. Sağ olsun bayağı <laughs> kilometre yaptık biz bu motorla ve bir gram rahatsız olduğum bir şey göremedim motorda. Neden? Çünkü motosiklet tüm arzularımı karşılıyor. Örneğin çantalarımı söküp şehir içinde rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorum. Veya çantalarımı takıp şehirler arası istediğim gibi yolculuk yapabiliyorum. En sevdiğim şey kamp yapmak. Kampa bu motosikletle gittiğim zaman çok mutlu bir şekilde gidip çok mutlu bir şekilde geliyorum. Eskilerde A S iki yüz elli Dodge'lar vardı, bilir misiniz bilmiyorum. Bu motosiklet benim için Dodge motor. <laughs> Aynı zamanda C P üç bloğu da var ama oraya geleceğiz, şimdi değil. Kamyonet gibi motosiklet yapmışlar. İstediğin kadar malzeme yükle, istediğin süratte gideceğin yere güvenli bir şekilde git. Bunun birebir örneği bende var. Çünkü ben bu motosikletle kampa gittim. Yan çantalar dolu, üst çanta dolu, artçı selesi komple eşyalarla dolu. Bayağı gerçekten bir kamyonet gibi yükledim. Oturdum, arkama yaslandım ve yolun tadını çıkardım. Tehlike anında hemen uzaklaşabiliyorum gaz açıp. Veya çok acil bir durumda frenlere asılıp aniden durabiliyorum. Yani bu motosiklet istediğim her anlamda bana yetiyor. Telefonumu şuraya koyuyorum, biniyorum motora, rahat rahat yolculuğumu yapıyorum. Şikayet edebileceğim bir şey var mı bu motorda? Gerçekten ben bulamadım. Bir de benim boyumu absorbe edebilen tek motosiklet türü. Oturuyorum ve bu koca herifi gerçekten taşıyabilen, özellikle görsel anlamda motosiklet türü bu. Ya ben Racing'e bindiğim zaman gerçekten kötü duruyor. Naked'a bindiğim zaman aman Allah'ım böyle bir şey yok. Motor altında kayboluyor. Bu çok güzel, çok konforlu.
Yapılı. Her anlamda bizi tatmin ediyor. Peki bu motosikletin teknik özellikleri bizi tatmin edecek mi? Çünkü yeni jenerasyon bir motosikletten bahsediyoruz. Elektronik olarak gerçekten donanımlı bir motosikletten bahsediyoruz. Ve bu donanımlar bizi tatmin edecek mi? Evet, sürüşünü beğendik, gidişini beğendik, duruşunu beğendik, malzeme taşıma hacmini beğendik. Bir sorun yok. Beğenmediğim bir şey var. Bu motorla beraber yan çantalar geliyor, evet, ama bunu aksesuar olarak alıyorsunuz. Bu biraz bana bu motorun doğasına aykırı geldi. Bu iki yan çanta varsa bu çantanın da olması gerekiyor. Arkadaşlar bu çanta Plus modelinde de gelmiyor. Yani bu çantanın aslında burada olması gerekiyor. Yani böyle bir motosiklet satın alıyorsam buna ayrıyeten para vermek istemem açıkçası. Çünkü dedik yani sağda solda var, e, üstte niye yok? Bence orası saçma. Motosiklet hakkında söyleyebileceğim galiba tek kötü şey bu. Onun dışında bir şey yok. E gelin o zaman hep beraber şu teknik özelliklere bir göz atalım. Arkadaşlar bu motor Euro beş sekiz yüz doksan C C sıvı soğutmalı, dört zamanlı, dört subaplı, üç silindir bir Dodge motor. yüz on dokuz beygir, doksan üç Newton metre torka sahip. Ortalama yakıt tüketimi yüz kilometrede fabrika verilerine göre beş nokta bir. Tabii bu sizin sürüş stilinizle de alakalı. Ben biraz sert kullanıyorum. Arkadaşlar uzun yolda bu motora üç nokta sekiz üç nokta altı litre de yaktırabilirsiniz. Fakat süratinizin ortalama doksan kilometre ile yüz on kilometre arasında olması gerekiyor. Ee, biraz daha gazladığınız zaman tabii ki bu litreler değişkenlik gösterecektir. Arkadaşlar bu motosiklet Kayaba yarı aktif süspansiyonlara sahip. Süspansiyonları yumuşak ve sert olmak üzere iki modda kullanabiliyorsunuz. Bu ön ve arka için de geçerli. Aynı zamanda manuel olarak elle de ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar motosiklet fabrikasyon quick shifter'la geliyor yukarı aşağı. Siz bunu yine devre dışı bırakabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Aynı zamanda motosiklette viraj aydınlatma da var. Yani siz motoru sola yatırdınız. Şuradaki gördüğünüz keskin Japon farları solu aydınlatıyor. Sağa yatırdınız. Şu an yatıramıyorum. Şurada gördüğünüz farlar yine sağ tarafı aydınlatıyor. Ama burada bir problem var. Bu motorun aydınlatmaları yüklüyken, yani bu motosiklete siz diyelim ki kampa gideceksiniz. Benim yaptığım gibi bir sürü malzeme yüklediniz. Doğal olarak arkası biraz çöktü. Farlarınız yolu değil de gökyüzünü aydınlatıyor. Yani önünüzü tam göremiyorsunuz. Arkadaşlar artçı bindiği zaman da, yani eşya almanıza gerek yok. Artçı arkaya oturduğu zaman da yine önünüzü çok net göremiyorsunuz. Bu beni rahatsız etti. Yine motorun üstünde fabrikasyon elcik ısıtmalar mevcut. Yine eski Tracer'lara, eski sıfır dokuzlara nazaran hafifletilmiş alüminyum döküm şasiye sahip. Bir problem oldu, motor kaydığını hissetti veya başka bir problem sezdi. Kendini toparlamaya başlıyor. Yani yönetimi bir nevi ele alıyor diyebiliriz. Arkadaşlar motosiklette üç buçuk inç ikiz T F T göstergeler de mevcut. Sol ekranda hız, devir göstergesi, vites göstergesi gibi şeyler mevcut. Az sonra bunları zaten anlatacağım size. Arkadaşlar motosiklette üç kademeli T C S modu mevcut. Mod bir, mod iki ve manuel mod. Manuel T C S modunu siz kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda motosiklet malum tur motoru. E, uzun yolda bizim neye ihtiyacımız var? Hız sabitleme.
Bu motosiklette hız sabitleme de var. Ve motosiklette şöyle bir özellik var. Bazı motorlarda şöyle yandan çevirdiğiniz zaman cam iniyor çıkıyor. Bu motorda şuradaki mandala basıp kendinize çekebiliyorsunuz. Yani sürüşünüzü bırakıp camla uğraşmanıza gerek yok. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Giden bir motosikleti durdurmak için güzel frenlere ihtiyacımız var dostlar. Motosikletimizde yine ön arka disk frenler mevcut. Kaliperlerimiz Nissin. Frene bastığınız anda dilediğiniz zaman durabilirsiniz. Frenlerini bu arada ben yüklüyken de test ettim. Güzel duruyor. Güvenilir, sorun yok. Arkadaşlar aynaların görüş açısı gayet güzel. Buna ekstra aparat takmanıza gerek yok. Elcik korumalar da yine motorumuzla beraber geliyor. Aynı zamanda bu motorun yakıt kapasitesi on sekiz litre. Şöyle ekrandan size de kısaca bahsedeceğim. Dediğim gibi motosiklette yok yok. Sağ ekranda yol bilgisayarı var. Sol ekranda da anlık görmeniz gereken şeyler var. Yani bunlar neler? Devir göstergesi var, hız göstergesi var, vites göstergesi var, yakıt göstergesi var, kilometreniz var, T C S modları var, yine sürüş modları, saatiniz vesaire. Yine bu ekranda gördüğünüz tüm ayarları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şuradaki menü tekerinden değiştirebilirsiniz. Arıza lambalarının tümü motorun üstünde mevcut. Her şeyi detaylı bir şekilde yine oradan görebilirsiniz. Diyelim ki sürüş esnasında acil bir şey oldu. Çektiniz sağa, dörtlünüzü yaktınız. Kontağınızı kapatıyorsunuz. Dörtlünüz yanmaya devam ediyor. Fakat kapattığınız zaman bu devre dışı kalmayacaktır. Devre dışı kalmasını istiyorsanız kontağı tekrar açmanız gerekiyor. Kapandı. Teşekkürler. Arkadaşlar bu anlattıklarımda eksik veya yanlış gördüğünüz şeyler varsa lütfen yorumlara belirtin. Bu motosikletle uzun yola çıktıysanız veya bu motosikleti şehir içi kullandıysanız motorla alakalı yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi ben bu motoru çok beğendim. Anlattıklarımda eksik veya yanlış gördüğünüz şeyler varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz beni. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yine Instagram hesabım iki kişilik motovlog. YouTube'dan abone değilseniz lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
You now rocking with the best.